Bir tarafta Türkiye'nin en zengin kişileri arasında sayılan Trabzon'un Of ilçesinden olan iş insanı Ali Ağaoğlu ile diğer tarafta Trabzonspor'un 17. başkanı, iş insanı ve aynı zamanda Trabzon'un Köprübaşı ilçesinden olan Ahmet Ağaoğlu. Ahmet Ağaoğlu'nun asıl adı Ahmet Ali Ağaoğlu'dur. Tesadüfen bilinmez aynı dönemde Kabataş Erkek Lisesi'ni okumuşlardır. Peki aralarındaki bağ nedir? Ahmet Ağaoğlu ile ünlü iş adamı Ali Ağaoğlu arasında bir akrabalık bulunmamaktadır. Ahmet Ağaoğlu 2013 yılında vermiş olduğu bir röportajda bu durumla ilgili şöyle konuşmuştu. Ali Ağaoğlu ile hiçbir akrabalığım yoktur ama sevdiğim bir arkadaşımdır. Hoş bir tesadüfle liseyi birlikte Kabataş Erkek Lisesi'nde okuduk. Benim adım Ahmet Ali Ağaoğlu'dur. Lisede bana Ali Ağaoğlu denirdi. O yüzden okulda çok karıştırılırdık. Ama ikimizin de dersleri pek iyi olmadığı için bu karıştırmalar bizi pek etkilemedi. Bizi birbirimize de çok benzetirler. Abi kardeş sanırlar.